Merhaba arkadaşlar, Emine'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtı pıtı iğne oyası modeli ile geldim arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil aktif hale getirmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Şimdi iğnemizi, ipimizi, makasımızı alıp gelelim. Evet sevgili güzel hanımlar, ben bir miktar zürafamı gittim. Şimdi baştaki zürafama ipimi tutturdum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafama geri dönüyorum. Bakın. Bu zürafamın içine, yuvamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum tekrardan. İpimi aşağıya indiriyorum. Bombili bir şekilde indiriyorum ipimi. Bakın. İpimi yukarıya alıyorum. Buraya tekrardan pırpırımı yapıyorum. Kenar pırpırlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Kenarda dört tane pırpırımız olacak. İpimiz düğüm oldu, bir saniye. Hemen açtım. Kenar pırpırımı yaptım. İpimi tekrardan aşağıya indiriyorum. Yukarıya çıkıyorum. Her yukarı çıkmamda pırpır yapıyorum. Bakın üç tane oldu. üç pırpırım oldu. İpimi aşağı indirdim. Tekrardan yukarıya çıktım. Pırpırımı yapıyorum. Kenar pırpırımı.
Bakın ipimi aşağı indiriyorum. Bir tık büyük bombil olacak burası. Bakın bu şekilde. Şimdi e, zürafalarımı yapacağım. Aralarını bakın ipimi aşağıya indiriyorum yanındaki zürafaya. Buraya bir tık büyük zürafa yaptım ve diğerlerini normal yapıyorum. Ben araya altı tane zürafa yapacağım. Burası tamamen tercih meselesi arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Bakın sırasıyla zürafalarımı yapıyorum. dört oldu. beş, altı. Bakın altı tane. yedinciyi yapıyorum. yedinci zürafamın içine geri döndüm. Bakın. Şimdi bu yapraktan yapacağız. Pırpırımı yapıyorum. Yukarıya çıktım. Pırpırımın tepesine. İpim düğüm oldu arkadaşlar. Açayım geliyorum. Evet arkadaşlar, açamadım. Tekrardan bağladım ipimi. E, zürafa yapmıştım. Zürafama geri döndüm. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıktım. Kenar pırpırımı yapıyorum. İpimi aşağıya indiriyorum. Bombili bir şekilde. Tekrardan yukarıya çıkıyorum. Kenar pırpırımı yapıyorum. İpimi aşağı indiriyorum. Tekrardan yukarı çıktım. Pırpırımı yapıyorum. İpimi aşağı indiriyorum. Yukarıya çıkıyorum.
Pırpırımı yapıyorum. Ve bombili bir şekilde ipimi aşağı indirdim. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Modelimiz sıralı bir model. Şimdi ipim az kaldı. Ben ipimi değiştireyim geleyim. Evet arkadaşlar, ipimi sabitledim. Yanındaki zürafaya geçerek buraya bir tık normal zürafadan büyük bir tık zürafa yapıyorum. Büyük zürafa bakın bu şekilde. Daha sonra altı tane zürafa yapıyorum. Bu büyük zürafayı da sayıyorum tabi. Üçüncü zürafam, dördüncü, beşinci, altıncı. Şimdi yedinciyi yapıyorum. Yedinci zürafama geri dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar, az önce gösterdiğim gibi bunu da yapayım geleyim ben. Evet arkadaşlarım, bakın yapraklarımı yaptım. Şimdi kırmızı ipimi iğneme taktım. Bakın az önce bombili bırakmıştım ya. Oraya ipimi sabitledim. Buraya pırpır yapıyorum. üç tane yan yana pırpırımı yapıyorum. Bakın. bir, iki, üç. İpimi kesiyorum. Bakın tekrardan uzun ipimi aldım. Şimdi dibine iniyorum. Bakın burada büyük zürafa var dibinde. İpimi ona sabitledim. Burayı da üç tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımızın eşit olmasına dikkat edelim.
üç tane pırpırımı yaptım. Bakın bu şekilde ipliklerimi kesiyorum. Evet. Modelimiz böyle çıtı pıtı sıralı model. Emin olun yeni e, öğrenenler bile rahatlıkla yapabilecektir. Şimdi bunu da göstereyim arkadaşlar. İpimi bombili ipime sabitliyorum. Bakın bu şekilde üç tane yan yana pırpırımı yapıyorum. Bak. iki, üç. Pırpırımı yaptım. İpimi kesiyorum. Tekrardan ipimi aldım. İnşallah ipim yeter. Yetmeyecek gibi görünüyor. E, ben ipimi değiştireyim geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi değiştirdim. Bakın şimdi büyük olan zürafa vardı. Ona bu şekilde ipimi sabitliyorum. Bakın üstte iğneme takılı olan ipimi ise bu şekilde tutuyorum. Düğümümü sıkıyorum. Buraya tekrardan üç tane pırpırımı yapıyorum. İkinci pırpırım. Üçüncü. Evet. Bu ipliklerimi de temizleyelim. İplikleri fazla dipten kesmeyelim. Pırpırlarımız açılmasın. Evet. Bakın. Şimdi ben bunu da tamamlayayım geleyim. Evet arkadaşlarım, bakın. Modelim çok güzel oldu. Çıtı pıtı gerçekten sıralı bir iğne oyası modeli. Ee, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil aktif hale getirmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.